Arkadaşlar herkese merhabalar. Pamuk tarlasına geldim bugün. Normalde e, pamuğun çıkış aşamasını çekecektim ama o aralar biraz sıkıntılı oldu. Şu an biz ayın on yedisinde başladık pamuk ekimine. Ee, yani şu tarla normalde arka taraftan başladık, şu arka taraflardan. Buraya gelene kadar ama ayın yirmisi falan oldu. Ayın yirmisinde buralara ektik. Bugün ayın e, yani yirmi Nisan tarihinde. Bugün de üç Mayıs. Dedim şöyle bir geleyim tarlaya. Hem size de göstereyim o zaman pamuğu. Pamuklar şu an şu aşamada. Ee, bugün günlerden pazar. Belki pazartesi günü bunlara çapa çekilebilir. Yağmur da yağıyor birkaç gündür. Ondan toprak da biraz nemli, yani bayağı nemli, daha ıslak traktör falan geçerse bastırabilir bunu. Ee, bizim pamukta da şöyle bir sıkıntı oldu. Normalde bazı yerler, şu alt taraftaki tarlalar, bak şurada hala çıkmayan şeyler var. Bir dakika şunu tam bir açayım ben. Heh. İşte daha yeni çıkan pamuk da var burada. Şimdi bizim pamukta şöyle bir sıkıntı oldu. Ee, pamuklar ekildi. beş altı gün sonra yağmur yağdı. Yağmur yağdığı için bu tohum, mesela şu tohum şeyin altındayken, toprağın altındayken şunun gibi mesela kabuk tutmaya başladı. Ne oldu mesela? Ee, pamuk tohumu zorladı. Çıkamadı. Biz de onun için işçi getirdik. Amele falan getirdik. Ee, böyle bir çift kazma yaptırdık. Şeyi çıkartsın diye, tohumu çıkartsın diye mesela. Şöyle çift kazma, ben birazdan size onu gösteririm. Şöyle sadece toprağı üzerinden kaldırmak için. Toprağı üzerinden kaldırdığınız zaman pamuk tohumu şöyleyken şöyle direkt e, dışarı doğru çıkıyor. E, işte bir iki yüz iki yüz elli dönüm kadar bir yer öyleydi. Bunun bir iki yüz dönümünü yaptılar. elli altmış dönüm kadar bir yerde e, yağmur yağdı işte birkaç gün sonra. Yağmur yağınca çıkmaya başladı. Bakın mesela. Şöyleydi hepsi. Şöyle bir kabuk tutmuştu mesela yüzü. Şunu amele şöyle kaldırdığı an, bir de şuradan kaldırdığınız an bu pamuk dışarı çıkıyor zaten kendiliğinden. Kendi kendini yukarı veriyor. Öyle oldu işte biraz pamuktan yana. Bu sene gene maşallah ama güzel. May dört yüz elli beş ektik. Geçen sene e, kimi yer altı yüz kilo, kimi yer altı yüz yirmi kilo falan verdi. Kimi yer beş yüz kilo verdi. Ama üst üste hesapladığınızda böyle bir yedi yüz dönüm bir yerden geçen sene beş yüz elli beş yüz altmış kilo dönüme e, pamuk alındı.
Bir dönüm yerden mesela üst üste hesapladığınızda öyle geliyor. Daha şöyle tek tük çıkanlar var burada bakın. Tek tük çıkanlar var. Tabi bunlar da çapa falan çekildiği zaman tamamen çıkacaktır bunlar da. Bakın mesela böyle çift çıkanlar var. Şöyle. Bu pamuk şimdi birkaç gün sonra, bugün pazar. Pazartesi yarın veya diğer gün salı günü çapaya falan çıkılabilir bu tarlaya. Çapaya çıkılırsa tabi o zaman şuradan çapa şuradan alacağı için, yani biraz daha böyle uzaktan alacağı için bunun kökünü rahatlatacaktır. Şöyle çıkmayanlar var mesela bazı yerde. Şunun gibi. Bunlar olduğu gibi çıkaracaktır çapa. Bunları size çekmek istedim böyle. Aslında ilk pamuk böyle bir, e, bizim burada mesela dirsekleme diyorlar. İlk böyle filizleme zamanında çekseydim o zaman daha güzel olacaktı ama sağlık olsun artık. Bundan sonraki bütün aşamalar inşallah şey yapar. Bakın mesela şurada bir tane var. Heh. Kaldırınca çıktı. Pamuk ekimi de güzel ya. Sık yani. Şöyle gördüğünüz gibi kendi kendini gösteriyor. Şöyle yola doğru. Daha şöyle çıkanlar var burada. Netleyeyim şöyle kamerayı ben. Bakın mesela üzerinden kaldırdım ben bunu. Şunu şu an üzerinden kaldırdım. Hı. Pamuk çıktı. İşte bu aniden yağmur yağması bunu biraz etkiledi tabi. Ama düzeltir yani, bakın mesela şurada var bir tane. Heh. Böyle hemen çıkıyor. Bunlar ama düzeltir. Toparlar yani kendi kendine. Şurada mesela bir tane var. Heh. Ama maşallah güzel yani. Neyse arkadaşlar, o zaman pamuğun çapa döneminde görüşmek üzere.